Sağlık emekçilerinin, hekimlerin selamını getirdim. Mücadelemiz, mücadeleniz biliyoruz. Sizin mücadeleniz de bizim mücadelemizdir. Biz yıllardır hep Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu'yla yan yana durduk. Yan yana durmaktan onur duyduk. Son dönemde özellikle depremle birlikte ne yazık ki afetin bu siyasi otoritenin her kamu alanından el çekmesiyle birlikte bir felakete dönüşmesi sonucu oradaki halkların yanında hep birlikteydik ve bu insanlarımızın, canlarımızın yaşam koşullarını bir nebze olsun iyileştirebilmek için Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu'yla birlikte alanlardaydık. Yaşam alanlarını oluşturmaya çalışıyorduk. Öyle bir yan yana duruş gerçekleşti ki Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası'yla Türk Tabipleri Birliği'ni tek bir örgüt gibi düşünmeye başladılar. Öyle anmaya başladılar. Ama elbette sağlığı var etmenin yolu birlikte mücadele etmekten geçiyor. Ne hekimler tek başına sağlığı var edebilir, ne ayrı ayrı tüm sağlık emekçileri, sosyal hizmet emekçileri. Biz ancak yan yana birbirimizi güçlendirerek sağlığı var edebilmeye ve bu yolda yürümeye gayret edenleriz. O nedenle her yerde yan yana durmaktan da, birlikte emek vermekten de her zaman onur duyduk. Evet, amaç dışı faaliyet nedeniyle bizi görevden aldıklarını zannediyorlar. Oysa bizim tarihimiz onların bize tanımladığı amacın çok çok ötesindedir. Biz tarih boyunca onlara göre amaç dışı faaliyetlerle yoğrulmuş bir meslek örgütüyüz. Çünkü özgürlükten tasarruf edilmez diyen abilerimiz, ablalarımız var bizim. Birlikte mücadele ettiğimiz, sağlıktan tasarruf edilmez diyenlerimizle beraber bu yollarda yürüdük. Özgürlük olmadığında, adalet olmadığında, demokrasi olmadığında toplumun sağlıklı olabilme olanağı var mı?
Olmadığını biliyoruz. O nedenle biz bize tanımlanan o amaçların ötesinde halk sağlığını koruma görevimizin bilinciyle özgürlükler içinde mücadele ediyoruz. Demokrasi içinde mücadele ediyoruz. Adalet içinde ve en başta barış içinde. Barış olmadan insanların hayatta kalabilmesi, insanların sağlıklı bir yaşam sürdürebilmesi olanağı yok. İşte gözümüzün önünde Gazze'de olan bitenleri hep birlikte görüyoruz. Bunları izlemek değil, bunlar için mücadele etmek hepimizin sorumluluğudur. Ben Kartal'da büyüdüm. Burası işçi sınıfı memleketidir. Ve işçi sınıfı güçlüdür. Evlerinde değil, işçi sınıfını sokaklarda, işçi sınıfını alanlarda görmeliyiz biz. Bu mücadeleyi birlikte büyütmeliyiz. Yalnızca bizlerle olmaz. Bu alanın dışında, o parmaklıkların ardında bizi izlemekle kurtulmayacak hiç kimse. Tek başına kurtuluş yok arkadaşlar. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Biziz, biz buradayız. TTB biziz, biz buradayız.
Evet, TTB hepimiziz arkadaşlar. Hekimlerimizle, hemşirelerimizle, ebelerimizle, laboratuvar sorumlularımızla, sosyal hizmet uzmanlarımızla, psikologlarımızla biz hepimiz sağlık emekçileri olarak alanlardayız, sokaklardayız, sağlık kurumlarındayız. Birlikte mücadele ediyoruz. Akbelen'deyiz biz. Akbelen'deki her bir ağacın peşindeyiz. Sinop'tayız. Nükleere karşı mücadelemizi yürütüyoruz. İliç'teyiz. O maden sahalarında toplumu zehirlemelerine karşı mücadeleyi sürdürüyoruz. Evet ve tabii ki savaşlara karşı Gazze'deyiz, Rojava'dayız. Türkiye'nin her yerinde bu mücadeleyi yürütüyoruz.
Ukrayna'dayız, Rusya'dayız. Biz nerede çatışma varsa o çatışmaları durdurmak için onların karşısında mücadelemizi büyütüyoruz. Mücadeleniz mücadelemizdir diyorum tekrar ve susmanın ne yazık ki bu mücadeleye faydası olmadığını, sessiz kalmanın da bizi kurtarmadığını bir kez daha tüm Türkiye'ye hatırlatıyorum. Susmayalım lütfen.